Merhabalar, ben Ceren Buse Bilgi, mekatronik mühendisiyim. Bugün sizlerle İSG Yüksek Lisans bitirme projem olan İş Sağlığı ve Güvenliği Ekipman Barkodlama Sistemini paylaşacağım. Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği kültüründen bahsedeceğim. Sonrasında iş kazalarının başlıca nedenlerinden bahsedeceğim. Uygulama sistem tasarımını anlatacağım ve örnek yapıp bitireceğim. İSG nedir? İş sağlığı ve güvenliği, çalışanın beden ve ruh sağlığını korumak için uygulanan yönetim sisteminin bir bileşenidir. Çalışanın fiziksel güvenliği hem koruyucu ekipman ile alınan güvenlik önlemlerine, toplu korunmaya hem de çalışanın kendisine bağlıdır. İş kazalarının %88'i güvensiz davranışlardan, %10'u ise güvensiz koşullardan kaynaklanmaktadır. Bu çalışmada iş kazalarının olası ihtimallerini en aza düşürmek için koruyucu donanımın düzgün kullanımını sağlayarak İSG bilincini de arttırmayı amaçladık. Uygulama hem çalışanlar için kolaylıkla ekipman bilgisine ulaşabilmelerini hem de İSG eğitimlerinin de sürekliliğini sağlamayı amaçlamaktadır. Sistem, kişisel koruyucu donanımların kullanım talimatlarının anlatıldığı bir barkodlama sistemi olduğundan yetkili birimler ekipman stok kontrolünü de kolaylıkla gerçekleştirebileceklerdir. Aynı zamanda ekipman kullanım oranını da görebileceklerdir. Sistemde yapılacak işe uygun olarak okutulan kare kodda kişisel koruyucu donanım kullanımından önce yapılması gereken toplu korunma yollarında aşamalı olarak ekranda görüneceğinden çalışan bilincini arttırma yönünde pozitif bir uygulama olacaktır. İş kazalarının başlıca nedenleri: Bir kişinin bir veya daha fazla nesne tarafından sıkıştırılması, ezilmesi, kesilmesi %36, düşen nesnelerin çarpması %21.1, makine kazası %12.1, çökme, düşme %11.3 gibi büyük yüzdelik dilimlerinin güvensiz davranışlardan kaynaklandığını görmekteyiz. Biz bu güvensiz davranışların oranını düşürmeyi ve iş kazalarının önüne geçmeyi amaçlamaktayız. Sistem tasarımında ilk olarak 20 karakterli iki dize oluşturdum. Bu dizelerin ilkini QR kod oluşturmakta kullandım. İkinci dizeyi de Arduino ve uygulama arasındaki bağlantıyı sağlamak için kullandım. Uygulamada önce Bluetooth bağlantısı için cihazın IP adresi ile eşleşmesi sağlanır. Eşleşme sağlandıktan sonra barkod scanner ekranı açılır ve QR kod okutulur. Burada okutulan QR kodun sistemle eşleşmesi sağlanır ve eşleşme tamamlandıktan sonra uygulama Arduino ile bağlantı kurarak ikinci dizeyi gönderir.
İkinci düzey ile Arduino eşleştikten sonra ekranda toplu koruma yöntemleri ve kişisel koruyucu donanım kullanım talimatları yazdırılır. Sonrasında stok durumunu gösterir. Eğer kişi ekipmanı kullanacaksa kullan butonuna basarak stok durumundan bir adet azaltılır. Örnek olarak yüksek ses altında çalışmaya maruz kalan bir çalışan için kulak koruyucu barkod okutulduğunda alacağı ekran çıktısının akış şemasını gösterdim. Uygulama açılır, Bluetooth eşleşme kodu gönderilir, eşleşir, QR kod okutulur ve ekran çıktısı olarak ortalama gürültü 85 desibel olduğunda kullanılmalıdır, temiz elle takılmalıdır, kulak kanalı girişine takılmalıdır yazılır ve stok durumunu gösterir. Sistem şu an Android tabanlı cihazlar için geliştirilmiştir. Ancak ihtiyaç halinde iOS için de tasarlanabilir ve kullanım talimatlarını görsel olarak da, yani VR uygulaması olarak da ekleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.